İnternette dosya paylaşımının yöntemlerinden biri de bittorrent protokolüdür. Daha çok büyük dosyalar için kullanılan bu protokolde birçok kullanıcıda birer kopyası bulunan dosyaları parça parça bu kullanıcılardan aynı anda indirmenizi sağlar. Her kullanıcıda dosyanın tamamının bulunmasına gerek yoktur. Bu nedenle eş zamanlı dağıtılmak istenen büyük boyutlu dosyaları paylaşmak için popülerdir. BitTorrent ile dosya indirmek için önce bir BitTorrent istemcisi kurmalısınız. Dosya indirme yazılımları ya da başka programlarda torrent işlevi bulunur ve ortalıkta bol miktarda torrent istemci yazılımı vardır. Biz uTorrent'i öneriyoruz. uTorrent'i indirip kurun. Genellikle otomatik olarak ayarları yapılacaktır. uTorrent'i kurduktan sonra BitTorrent ile dosya indirmeye hazırsınız. Şimdi gidip bir torrent dosyası bulacağız. Örnek olarak Ubuntu Linux kurulum görüntü dosyasını indiriyoruz. Ubuntu'nun indirme sayfalarında torrent ile ilgili talimatları takip edip istediğimiz torrent dosyasının bulunduğu yere ulaşıyoruz. Torrent dosyaları, uTorrent gibi bir BitTorrent istemcisine indirilecek gerçek dosyaları nasıl indireceğini söyleyen ufak dosyalar. Torrent dosyalarını kaydedebileceğiniz gibi doğrudan uTorrent ile açabilirsiniz de. Bu dosyayı uTorrent ile açtığınızda o torrent dosyasının tanımladığı paylaşılan dosyalar uTorrent'te söylediğiniz yere inecektir. Torrent dosyasını sadece indirip bırakmanız size gerçek paylaşılan dosyaları vermez. İstediğimiz Ubuntu sürümünün torrent dosyasını seçip bunu uTorrent ile açalım. uTorrent indirilecek gerçek dosyayla ilgili bilgileri bu torrent dosyasından okuyacak ve size bu inecek dosyayı kaydetmek istediğiniz yer gibi bilgileri soracaktır. Bizce büyük bir sabit disk bölümünde sırf BitTorrent için bir dizin açın ve hep orayı kullanın ki karışmasın. Siz onayladıktan sonra uTorrent kendi başına çalışmaya başlayacak ve bir taraftan dosyayı indirip bir taraftan da indirdiği kadarını diğer kullanıcılarla paylaşmaya devam edecektir. İstediğiniz zaman uTorrent'in indirme ve gönderme bant genişliğinizin ne kadarını kullanabileceği gibi ayarları da yapabilirsiniz. Tabi torrent protokolünde yarım kalmış indirmeleri sürdürme özelliği de var.